Geçmiş zamanların birinde bir ülkenin başında iyi bir kral ve onun güzeller güzeli bir eşi varmış. Bu çiftin tek istekleri çocuklarının olmasıymış. Bir gün güzel kraliçe odasında nakış işliyormuş. O sırada eline nakış iğnesi batmış ve elinden akan kan işlemesine damlamış. Kraliçenin aklına o an dilekte bulunmak gelmiş. Ve iyi kalpli kraliçe bembeyaz tene sahip, siyah saçlı, dünyalar güzeli olan bir kızının olmasını istemiş. Aylar sonra kraliçenin bu dileği gerçek olmuş. Kraliçe doğum yapmış ve bembeyaz tenli, siyah saçlı, güzeller güzeli bir kızı olmuş. Adını Pamuk Prenses koymuşlar. Kızlarının doğumu ile çok mutlu olan kral ve kraliçenin bu mutlulukları ne yazık ki uzun sürmemiş. Çünkü iyi kalpli kraliçe kötü bir hastalığa yakalanmış ve kısa süre sonra hayata gözlerini yummuş. Karısının ölümü kralı çok üzmüş. Ancak küçük bir kızı olmasından dolayı kısa süre içerisinde bir başkasıyla evlenmiş. Bu yeni kraliçe çok güzelmiş. Ancak çok da kibirliymiş. Kraliçe kendisinden başka hiç kimsenin güzel olmamasını istermiş. Güzelliğine düşkün olan kraliçe her gün odasında bulunan aynanın karşısına geçer ve "Ayna ayna söyle bana, var mı benden daha güzeli bu dünyada?" dermiş. Aynanın cevabı ise "Sizden güzeli yoktur kraliçem" olurmuş. Bu söz kraliçeyi çok mutlu edermiş. Böylece yıllar geçmiş, Pamuk Prenses büyümüş ve güzeller güzeli bir genç kız olmuş. Kraliçenin ise yaşı ilerlemeye başlamış. Ama yine de aynanın karşısına geçip sorusunu sormaktan hiç bıkmamış. Bir gün yine aynanın karşısına geçmiş ve sorusunu tekrarlamış. "Ayna ayna söyle bana, var mı benden daha güzeli bu dünyada?" Ancak o gün farklı bir cevap almış.
Ayna kraliçenin sorusuna, "Siz de güzelsiniz kraliçem, ancak Pamuk Prenses sizden daha güzel," demiş. Bunun üzerine kraliçe küplere binmiş. Çünkü kimsenin ondan daha güzel olmaya hakkı yokmuş. Bunun üzerine çok düşünmüş ve prenses yok olursa en güzelin yine kendisi olacağına karar vermiş. Bunun üzerine prensesi yok edecek bir plan yapmış. Planını gerçekleştirmek için de bir avcı bulmuş ve ondan prensesi ormana götürerek öldürmesini istemiş. Ayrıca avcıdan prensesi öldürdüğüne kanıt olarak ciğerini ve kalbini getirmesini söylemiş. Avcı Pamuk Prensesi ormana götürmüş. Ama onun hem çok güzel olması hem de ağlaması avcıyı çok etkilemiş. Bunun üzerine avcı Pamuk Prensesi öldürmekten vazgeçmiş ve ona üvey annesinin onu öldürmek istediğini, kaçıp gitmesini söylemiş. Prenses kaçarken avcı da kraliçeye prensesi öldürdüğünü kanıtlamak için ormanda bir hayvan öldürmüş ve onun kalbiyle ciğerini götürmüş. Kraliçe Pamuk Prenses'ten kurtulduğu ve tek güzel kendisi olduğu için çok mutlu olmuş. Prenses ise ormanda korkuyla ilerlemiş. Derken karşısına şirin mi şirin bir ev çıkmış. Küçücük, çok şirin bir ev. Evin sahiplerinden yardım isteyebileceğini düşünerek kapıyı çalmış. Ancak kapıyı açan olmamış. O sırada evin kapısının açık olduğunu gören prenses içeri girmiş. Karnı çok acıktığı için evdeki yiyeceklerden yemiş ve sonrasında çok uykusu gelmiş. Uyuyacak yer arayan prenses bir odaya girmiş ve bu odada birbirinin aynı 7 tane küçük yatak görmüş. Buna çok şaşırmış. Ancak yorgunluğa dayanamamış ve yataklardan birisine yatarak uyumuş kalmış. Prensesin bulduğu ev gümüş çıkarma işinde çalışan 7 cüceye ait bir evmiş. Gün sonunda işten gelen cüceler evlerinde bir yabancının olmasına çok şaşırmışlar. Ancak onun güzelliğini görünce de çok etkilenmişler. Sabah uyanan prenses cüceleri görünce çok korkmuş. Ancak onlarla konuşunca zarar vermeyeceklerini anlamış.
Onlardan evlerinde kalmak için izin istemiş. Bunun üzerine cüceler kendi aralarında konuşmuşlar ve evi temizleme, çamaşır yıkama ve yemek yapma gibi işler karşılığında prensesin onların evinde kalmasına izin vermişler. Günler geçerken Pamuk Prenses ve yedi cüceler birbirlerini çok sevmişler. Her anları mutlulukla geçiyormuş. Ama bu mutluluk devam etmemiş. Çünkü bir gün kötü kalpli kraliçe aynasına yine o meşhur sorusunu sormuş. Ayna ayna söyle bana, benden daha güzeli var mı dünyada? Aynanın cevabı, Pamuk Prenses sizden daha güzel olmuş. Aynanın cevabı üzerine çok sinirlenen kraliçe prensesin öldüğünü söylemiş. Ancak ayna avcının onu öldürmediğini bildiğinden her şeyi anlatmış. Bunun üzerine kraliçe prensesi bularak kendisi öldürmeye karar vermiş. Kısa sürede de prensesin kaldığı yeri öğrenmiş. Yaşlı kadın kılığına giren kötü kalpli kraliçe cücelerin evine gelmiş. Kapıyı açmaması tembih edilen prenses ise kadını görünce yaşlı insanın ona zarar vermeyeceği düşüncesiyle kapıyı açmış. Yaşlı kadın ona kurdele sattığını ve kurdelelerin ona çok yakışacağını söylemiş. Bunun üzerine Pamuk Prenses bir kurdele beğenmiş ve yaşlı kadından ona kendisine yardım etmesini istemiş. Bunun üzerine kraliçe kurdeleyi prensesin boynuna takarak iyice sıkmış. Prenses nefessiz kalarak bayılmış ve kraliçe evden mutlulukla ayrılmış. Akşam eve gelen cüceler prensesi baygın görünce boynundaki kurdeleyi keserek onu kurtarmışlar. Prensesi öldürdüğünü düşünen kraliçe ayna sayesinde yaşadığını öğrenmiş, bunun üzerine yeni bir plan yaparak cücelerin evine tekrar gitmiş. Bu sefer tarak satıcısı kılığında prensesin karşısına dikilmiş. Elinde zehirli bir tarak varmış. O tarağı prensese satmış. Sonrasında da ben tarayayım saçını demiş. Satıcının isteğini kabul eden prenses tarak saçını deyince bayılmış. Prensesin öldüğünü düşünen kraliçe yine sevinerek evden ayrılmış. Ancak kraliçenin bu mutluluğu da yarım kalmış. Çünkü prensesin saçından tarağı çıkaran cüceler onu yine kurtarmışlar.
Güzelliğine düşkün olan kraliçe prensesi öldürmekten vazgeçmemiş. Bu sefer daha öldürücü bir zehir hazırlamış. Ve bu sayede prensesten sonsuza kadar kurtulacağına inanmış. Dilenci gibi giyinerek cücelerin evine giden kraliçe kapıyı çalmış. Ancak yaşadıklarından ders alan prenses sadece camdan bakmış. Bunun üzerine dilenci prensesten susadığını söyleyerek su istemiş. Prenses camdan onun isteğini yerine getirmiş. Bunun üzerine dilenci kıza teşekkür etmek istediğini söylemiş ve elindeki elmayı teklif etmiş. Prenses bunu kabul etmeyince de elmada bir şey olmadığını göstermek için kendisi de ısırmış. Dilenci kadına bir şey olmadığını gören prenses elmayı almış ve ısırmış. Ancak dilenci ona zehirli kısmı bıraktığı için prenses olduğu yere düşmüş. Prensesin öldüğünden emin olan kraliçe oradan ayrılmış. Akşam olunca işten gelen yedi cüceler çok sevdikleri prensesi yerde görünce kraliçenin yine geldiğini anlamışlar. Yedi cüceler çok sevdikleri prensesi yerde görünce ancak bu sefer onu kurtarmak için yaptıkları hiçbir şey işe yaramamış. Buna daha da çok üzülmüşler. Ancak prenses ölü gibi görünmediğinden onu mezara gömmeye kıyamamışlar. Bunun için ona camdan tabut hazırlayarak oraya yatırmışlar. Zaman geçerken cam tabut içerisindeki prenses hiç uyanmamış ve cüceler onun öldüğünü düşünmeye başlamışlar. Bir gün oralardan geçen yakışıklı bir prens tabut içinde bulunan Pamuk Prensesi görünce ona vurulmuş. Cücelerin yanına giderek ona aşık olduğunu anlatmış ve neler olduğunu sormuş. Cüceler kötü kalpli üvey annesinin onu öldürmek için uğraştığını söylemişler. Olanları duyan prens çok üzülmüş ve Pamuk Prensesi sarayına götürerek onu iyileştirebileceğini söylemiş. Cüceler ona inanmışlar ve prensesin gitmesine izin vermişler. Prensin adamları camdan tabutu taşırlarken hareket edince birden Pamuk Prenses'in boğazında kalan zehirli elma parçası dışarıya çıkmış.
Bunun üzerine zehirden kurtulan prenses uyanmış ve yanında duran prense aşık olmuş. Yedi cüceler ve prens çok mutlu olmuşlar. Daha sonra ise prenses aşık olduğu prensle onun sarayına giderek evlenmeye karar vermiş. Diğer yanda ise kraliçe prensesi öldürdüğü için aynadan aldığı "Siz en güzelsiniz kraliçem" cevabıyla yaşamaya devam etmiş. Prenses ile prensin düğün günü yaklaşmış, düğüne yedi cüceler ve üvey anne davet edilmiş. Yedi cüceler prenses için çok mutlu olurken üvey anne Pamuk Prensesi görünce ölmediğini anlamış ve çok kızmış. Yine planlar düşünmeye başlarken üvey anneyi fark eden prensin adamları onu yakalayarak başka ülkeye sürgün etmişler. Kraliçeden tamamen kurtulan Pamuk Prenses, prensle evlenerek ömür boyu mutlu yaşamış. Onun mutluluğu yedi cüceleri de çok mutlu etmiş.